Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle zımpara makinesinin yapımını anlatacağım. Malzemeler: bir adet DC 775. Ben motoru süpürgenin içinden söktüm arkadaşlar. İlk önce motorun iki kısmını adaptör bağlıyoruz. Ondan sonra zımpara koyuyoruz arkadaşlar üzerine. Yapıştırıyoruz. Ondan sonra yani bu kadar. Hemen testimize geçelim. Arkadaşlar, bu motoru büyüklerinizle beraber kullanmayı sakın unutmayın. Testimize geçiyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar, çok güzel zımpara yaptı. Yani çok kaliteli ama büyüklerinizle beraber kullanın arkadaşlar. Bay bay.